Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü andığımız bu özel günde sizler için sinema ve ekranda Atatürk'ü canlandıran oyuncuları derledik.
Salih Bademci'nin bu sözleri bu tartışmayı başlattı.
Ya ben e, filmden sonra da Ertan'a söyledim. Bence e, herhalde şimdiye kadar oynanmış en iyi Atatürk'tü.
Ertan Saban sinemanın en iyi Atatürk'ü mü?
Bu iş çok mühim. Çok mühim.
Çağı yakalamamız lazım. Hatta ve hatta önüne geçmemiz.
Halit Ergenç'ten Aras Bulut İynemli'ye, Haluk Bilginer'den Alican Yücesoy'a sinema ve ekranda hangi ünlü oyuncular Atatürk'ü canlandırdı? Bir Cumhuriyet Şarkısı filminin başrol oyuncularından Salih Bademci, Pazar Sürprizi'nde ekrana gelen röportajında filmde Atatürk'ü canlandıran Ertan Saban için iddialı konuşmuştu.
Ya ben e, filmden sonra da Ertan'a söyledim. Bence e, herhalde şimdiye kadar oynanmış en iyi Atatürk'tü.
Bir Cumhuriyet Şarkısı filminde Atatürk'ün son yıllarını canlandıran Ertan Saban performansıyla büyük alkış aldı.
Vaktimiz dar, işimiz çok. Elbette paşam.
Ertan Saban'ın bu performansından sonra sinemada ve ekranda Atatürk'ü oynayan isimler geldi akıllara. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak çekilen projelerle başlıyoruz. Atatürk'ün hayatının en önemli kesitlerini konu eden Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on dokuz filminde atamızı Aras Bulut İynemli canlandırdı.
Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuğum. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın, bir sofra.
Atatürk'e hayat veren Aras Bulut İynemli bu role çok uzun zaman önce hazırlanmaya başlamıştı.
Çok heyecanlıyım bu konuda. Ee, çünkü böyle bir rolü canlandırmak büyük bir onurdur, gururdur.
Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum.
Aras Bulut İynemli filmde oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bırakmıştı.
Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Gör bak neler olur.
Yine Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel olarak çekilen Son Akşam Yemeği filminde Atatürk rolünü Onur Tuna oynamıştı.
Yazıyor, yazıyor. Yeni doğan hükümet yazıyor. Yola çıkan Cumhuriyet treni yazıyor. Neydi bu helvanın adı?
Helvayı Hakani, sultanların tatlısı.
Başarılı oyuncu, Cumhuriyet'in ilanından bir gece önce yenen Son Akşam Yemeği gecesinin anlatıldığı filmde Atatürk rolüne hayat verirken böyle hazırlanmıştı.
Güzel bir hikaye vardı elimizde öncelikle. Mustafa Kemal Atatürk bizim için bir ideoloji.
Bu gücün adı Türk milletidir. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Cephede ölümü göze almış bütün evlatlarıma güvendim.
Yıllar önce çekilen Kurtuluş dizisinde Atatürk rolünü oynayan isim Rutkay Aziz olmuştu. Usta oyuncu bin dokuz yüz doksan sekizde çekilen Cumhuriyet filminde de Ulu Önder'i canlandırmıştı.
İşte böyle. Tevfik Paşa gayet nazik bir ifadeyle demek istiyor ki memlekette düşman kalmadı. Padişah yerinde, hükümet onun yanında. Bundan sonra millete düşen bu makamların vereceği emirlere itaat etmektir.
Zülfü Livaneli'nin kaleme aldığı Veda filmi o yılları anlatan duygusal bir yapımdı. O filmde Atatürk olma şerefine Sinan Tuzcu nail olmuştu.
Valide.
Usta oyuncu Haluk Bilginer bir televizyon reklamında Atatürk'ün son yıllarını canlandırmıştı.
Bu gülü yetiştireceksen canın yanacak. Elin kanayacak. Güneş seni terletecek. Bu bahçede gül bitmez diyenler olacak. Gül öyle yetiştirilmez, böyle yetiştirilir diyenler olacak.
Mustafa Kemal Atatürk'ün canlandırıldığı bir başka reklam filmi yayınlandığı yıllarda herkesi ağlatmıştı. O reklamda Atatürk'e Mustafa Praşeva hayat verdi.
Otur dayı otur. Geçmiş olsun.
Sağ olasın paşa.
Kaybın büyük mü dayı?
Memleketimiz sağ olsun.
Kimin kimsenin yok mu?
Evlatlarımı hep de şehit vermişim.
Ah be dayı. Bak devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden?
Bir şey istemiyor paşa.
Mustafa Praşeva bir başka reklam filminde yine Atatürk olup Sarı Zeybek oynamıştı.
Halit Ergenç sinemada Atatürk'ü oynama onuruna Dersimiz Atatürk filmiyle ulaştı. dört saatlik makyajla atamıza benzemişti Halit Ergenç.
Öğretmen sizin eksiklerinizi tamamlamaya çalışıyor. Daha ne istiyorsunuz? Öğretmene karşı gelmek ne demek? Öğretmenlikten daha yüksek bir mevki mi var sanıyorsunuz? Salih.
Buyurun paşam.
Al bunları doğru okula götür.
Çanakkale bin dokuz yüz on beş filminde İlker Kızmaz'ın canlandırdığı Atatürk'e, Son Osmanlı Yandım Ali filminde Alican Yücesoy hayat verdi.
Karadeniz bölgesindeki Rumlar bir süredir isyan halindedirler. Rumların bölgedeki bu mezalimine karşı yine bölgede yaşayan halk tepki göstermiş ve karşı durmuştur. İşte biz bölgede isyancı Rumlara karşı direniş başlatan yerli halkı dizginleyip kontrol altına almak için bölgeye gönderiliyoruz. Gidişimizin görünüşü budur.
Alican Yücesoy, Zübeyde Analar ve Oğulları filminde de Atatürk'ü canlandırdı.
Seni Galata Kulesi'ne bayrak diye asarım. Diyor Mustafa Kemal. Dur ana dur. Ya benim yüzüme sür.
Hazal Kaya'nın başrol oynadığı Pera Palas'ta Gece Yarısı adlı dijital projede de Atatürk'e Hakan Dinçkol hayat vermişti.
Latin alfabesiyle yazılmış lakin hangi lisan anlayamadım.
Türkçe bu.
Kim oynarsa oynasın, ekranda veya sinemada her seferinde Atatürk'ü izlerken aynı şekilde duygulanıyor, aynı özlemle yad ediyoruz Ulu Önderimizi. Bir kez daha emanet ettiği Cumhuriyet için şükranlarımızı sunuyoruz Mustafa Kemal Atatürk'e.